Arkadaşlar, ay, dersimize başlıyoruz, yeniden başlayacağız ders. Evet, saatlerle ilgili. Hemen şuraya ben gidiyorum biraz. Öyle de diyor şurası. Öğleden önce. Öğleden önce. Öğleden sonra diyor. İkisi aynı. Öğleden önce. Öğleden sonra. Hemen bir tane şöyle bizim sözcüğümüz var. Hemen sözcüğümüzü de yanımıza alıyoruz. Ama bu işleyeceğiz. Ve şuradakiler kitaplarımız var. Din kültürü kitaplarımız. Hepsi din kültürü kitapları. Bunların hepsini şimdi işleyeceğiz. Evet. sekiz üç, on altı on üç, dokuz bir, dokuz dört, dokuz sekiz bir, sekiz yedi. Evet, şimdi diyor ki e, geç kaldım. Nereye geç kaldı? Soruyu tam okumuyorlar herkes. Soruyu okum, yani geç kaldım diyor. Kitaplara bakın. Geç kaldım diyor. Şurasında geç kaldım derse biz burayı karalıyoruz. Geç kaldım diyor. Geç kaldım yerine. Geç kaldım. Tamam, geç kaldım denilebilir ama nereye geç? Geç kaldığımdan önce ofise geç kaldım. Hemen yazalım şuraya. O. Hmm. Ofise geç kaldım. Yine doğru. Burası yanlış. Geldiğimizde buraya e, bunlar hepsini doğru yazılı. Bunları işaretliyorsun. En üstteki bu. Altlardan ki ise diyorum size hemen. iki de on iki on ikiden on ikiden sayıyorsunuz bir. E, hemen bir sayıyorum.
Böyle de yanlış. Yani e, biz bunları zaten işledik yani. Bunları kursta, hayır, bunları okulda yani herkese ilahi işlettim ama siz de şöyle göz gezdiriyoruz kitabımıza. Bakın nereye kadar. Evet, buraya kadar herhalde şu anlık mı? Evet. Sayfa yapacağım. Biz yapmıştık. Zaten bunları işledik. İkinci sınıflar için kolay bir yöntemdir. Işık işaretleyin. Evet. Geldik. Neden yazdı? Çünkü buradaki yanlış için burayı da hemen okursanız doğru. Doğru. Buna bakıyor, yanlış. Hikayeyi okuyun. Biz de hemen şu sayfamızdan adımlayalım. Evet. Burada şık işaretleniyor. Bu sayıları yazın. Beyza öğrencimiz çok çalışıyor. Ne? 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 Ne yakın yüzlüke? Ne yakın yüzlüğe yuvarlama. Bunlar da bunlara eşleştirme konuları en iyi. Böyle eşleştirme konularımız. Evet, burasını yapmışız ama bir boyayalım. Yanlış, yanlış, yanlış. Evet, burası da bu şekil. Sayfa bu kadar çalıştık sizinle yani. Şimdi biraz bir ikinci sınıf kitabımızdaki yazıyı siliyoruz. Şimdiki de din kültürü ve dersimiz. Hemen şöyle bir din kültürümüz var. Bundan başlayalım. Hemen din kültürü. Bakın din kültürü var. Bir saniye onu getirmeyeyim ama şimdi. Size göre kitap ikinci sınıflara göre. Şimdi sözlük eşleştirme. Okudum. Bakın.
Mallar, onlar, gaz, ev, ekmek. Bu sözcükleri yazarın defterinize. Biz de hemen şurada benim namaz kılmakla ilgili bir defterim vardı. Onu bulacağım. Hı, işte işte. Tamam, bunlar namaz kılmak. Size namaz kılmayı öğreteceğim yollar, püf noktalar. Bakın, erkekler ellerini nasıl yaparmış? Erkekler böyle yapar. Kızlar Erkekler, kızlar şöyle yaslanır. Erkekler ve ikinci soru. Erkekler, kızlar namazı ne geçelim? Çömelirken namaz. Erkekler, kız erkekler. Erkekler, kızlar. Evet, kızlar namaz kılmayı da öğrendiğimiz üzere. Şimdi tekrarlayalım. Evet arkadaşlar. Yaptım. Şu kitaplardan da işleyeceğiz. Ay pardon pardon. Her şeyi düşürdüm ama. Şu an siz görmüyorsunuz ama yıktığımı. Evet. Teker teker bakalım hepsine. Erkekler dediğim gibi böyle yapar. Kızınkini göstermiyorlar herhalde. Bir saniye. Ha tamam, kızınki de. Ha, erkekler namazı bittiğinde. Böyle. Kızlar namazı bitirdiğinde bu. Erkeklerin otur.
Erkekler de oturup şöyle oturup veya burada veya burada böyle yaparlar. Erkeklerin oturuş şekli. Kızlar yaslanırken erkekler yapmıştım. Erkekler ayaktayken şöyle yapalım biz. Kızlar, erkekler bu, kızlar bu. Erkekler böyle çevirecek, kızlar şöyle. Erkekler dik. Bu erkekler, kızlar. Evet, her şeyi öğrendik. Namaz kılmayı bile öğrendik. Bakın son kez öğretiyorum. Alışın son kez. Bence şimdi gidip namaz kılmak için tamam. Çok namaz kılmak için hazırlanın. Eşyalarınızı getirin. İşte bu. Evet, videomuz bu kadardı. Siz bunları şimdi ezberlersiniz. Son kez bakalım. Evet. Hadi görüşürüz canlarım.